olmayan alemlerin Rabbi Allah gökleri ve yeri yaratandır. Onun kudreti her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Evet. Bir haber gördüm. İşler acısı bir durum. Ee, bir çöpçü çöp alıyor. İstanbul'du galiba. Ve bir poşet görüyor. İçinde ağlama sesi geliyor. Ve açıyor. Yeni doğmuş. Bir çocuk bir kız çocuğu. Fark etmez kız erkek ama yapılan şeyi Yapılan şey yani nasıl insan bunu tarif eder bilmiyorum ki. Buna vicdan nasıl dayanır, tahammül eder? Yani düşünebiliyor musun sen bir canı onu yaratan kim? Rabbi. Sen hangi hakla onu yapma, yapmayı yapabiliyorsun? Böyle bir hakkı kendinde nerede nerede görüyorsun? Hazırlı bir katilden farkın ne? Bu şey değil ha. Yani bu aynı zamanda karnının içinde öldüren bu kürtaj belası, kürtaj e, lanetli yol da bu, bundan biridir. Kat katletmektir. Yani bunun çeşitli bilimsel şeyleri de çıktı. Yani siz orada bir şey can yok sanıyorsunuz ama Allah ona bir kere o düştükten sonra artık hayat, o hayat ona bahşeden Rabbidir. Normal süreci müdahale edersen, ha bir damlayken öldürdün eğer ki sen sebep olduysan, ha büyüdü, geldi, gelişti, çağına uğraştı. Çünkü senin müdahaleyi sen yapıyorsun. Allah sana o şey vermiş, ee, o tercih hakkını vermiş ve sen onu öldürüyorsun. Yani bunu tutup genelde Allah'ın lanetlediği bugün e, en çok kafirlerin hoşuna gitmeye şey nedir? Serbestçe günaha girmek. Zinadır, kumardır, içkidir. Bunları terk etmek onlara çok ağır geliyor. Ama az, çok az vicdan sahibi kimse görür ki bunların tamamı insanın e, doğrudan kendisine zarar verdiği gibi insanda haya bırakmıyor. Bugün ziranın yani namus kavramı olmayan kimse de bir e, güven bulamazsın. Onun ihanet e, etmemesi olanaksız gibidir. Yani keyfine kalmıştır. Yalan söylememesi, kötü yola düşmemesi, çeşitli çeşitli, nice nice yani insanda bir insanda gördüğünüzde tiksineceğiniz, uzak durmak isteyeceğiniz ahlakların tamamını toplaması toplamaması hiç hiçbir sebep bulamaz. Bir zinayı bugün açılıp saçılmayı marifet sanıyor. Mesela ve bundan dolayı dini yaşamıyor ya da zalimce şey görüyor, hor görüyor. İşte bu gerçekten kendini artık şeytanın çok ciddi bir şekilde özellikle sünlük kurdu ve zulmünü arttırdıkça arttıran kimselerdir. Yani bir e, diğer tarafta içki, kumar bunların hepsi ama hepsi ne kadar çirkin şeylerdir Allah'ın e, men ettiği ve sadece insanın zararına Allah bir şey men ettiği zaman olduğunu görüyoruz. Sadece Allah bir şey tavsiye ettiği zaman göklerin ve yerin sahibi Allah sadece insanın faydasına için tavsiye ettiğini görüyoruz. Yani bu yeterli bir çok büyük bir ibrettir eğer düşünecek olursanız. Şimdi tutup çocuğu çöpe atmak elhamdülillah bu bahsettiğim kişi üzerine ama geneli için konuşuyorum. Allah ona hayatı veren Allah olduğunu o insan tutup onu yani bulması orada ölmemesi inşallah ki tekrar kanıt bizim gözümüz önünde elhamdülillah büyük bir ibretle tanık et, tanıklık ettik ama bunu Allah yani onu sen onu katletme şeyinden mükellefsin. Yani hiç kimse Allah'ın dilemesi dışında bir hayat alamaz. Onu da bilelim. Yani bir kimse Allah tamam bir çocuğa anne karnında ya da daha dünyaya geldiğinde sonra bir insan ölmesi zamanı gelmesi dışında kimse öldüremez. Bu ayrı bir konudur ama onun senin elinle senin senin ona. Ee, sebep olman ayrı bir konudur. Yani sen bunu yaptığın zaman da sen katil olmuş oluyorsun. Eğer tövbe etmez yani ki Allah katil gerçekten e, hiçbir haksız yere birinin canını kastediğinde ebedi cehennemle doğrudan altını çiziyor ölümünü kasteme bilerek adı, insan nefis öldüreni. Bu nefisin içerisinde hayvanlar girmiyor sanmayın. Yani onlar e, girmiyor sanmayın zira Allah bir kavmi helak etti. Haksız bir deveyi öldürdüğü için elbette o Allah'ın hükmüne de doğrudan karşı geldiler. Ama o da ne, neticede onun en temel sebeplerinden biri ha, bir yani günahsız, zararsız, gücü olmayan bir canlıyı tutuyorsun, öldürüyorsun ve Allah ona hayatı veren Allah'tır. En ufak, en ufak aklı olan insan yani bir sineği dahi kesinlikle öldürmekten kaçınır. kesinlikle kaçınır. Ancak bir şey ona zarar veriyorsa, o da e, önleyemiyorsa, buna bir önlem olarak e, bir eğer e, kovabiliyorsa, kovmak için işler yapabilir. Ama asla zehirleme gibi çeşitli şeylere girir, girmemesi yani hiçbir ihtimal kalmaması dışında bunları girmemesi gerekir. E, elbette biz çok ihtimaller vardır. Bunu da unutmayalım. Bu da iman meselesi. Yani bir sinek bir adamı ısırmaz Allah dilemediğinde. Bu da imanın çok artık Allah'a teslimiyetin son noktalarından birisi. Bir aslan, bir cellan, bir kaplan hiçbir şey hareket edemez onun isteği dışında, ilmi dışında. Her şey ancak onun var, onun sayesinde var olmuş ve onun sayesinde, onun izni, izni sayesinde varlığını sürdürebiliyor. Bunu katiyen unutmamalıyız asla. Bu çok önemli. Yani bu da Allah'a teslimiyetin en son noktası. Yani gerçekten insanoğlu şu hareketiyle ne kadar cahil ve zalim olduğunu tekrardan bize kanıtlıyor. Yani bir çocuğu sen, e, yani az önceki e, konulara dönecek olursak yani insan Allah'ın men şeyler toplumun bireyden ne kadar doğrudan alakadar ettiği gibi toplumu ne kadar alakadar ediyor. Yani bugün hırsızın elini kesin diyor Allah bizim sözde Kur'an'a Kur inanan adam önünü kessin ardını kessin onu yapın bunu yapın ele diyor el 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 el. onu orada bir çeşit hikmet üzerinden üçlük kapsayacak şekilde kullanmış o da artık alışkanlık seviyesidir. Üç hani Musa Aleyhisselam o şeyle gidiyor diyor inşallah sabredenlerden beni bulacaksın diyor ve e, o kişiler o Allah'ın katında ilim sahibi bir kul. Yani bu e, Üçüncü de diyor artık sen üzrümün sonuna geldin diyor. Yani artık üçüncü. Hani bizim de bir sözü vardır Allah'ın hakkı üsttür diye. Yani bu aslında yanlış kullanılmaması lazım. Dikkatli kullanılırsa güzel bir söz. Yani şu Allah'ın uyarı anlamında şu ayetleri kapsayacak şekilde güzel açıklayıcı bir sözdür. Yani Allah üçüncü defa. Ya bir adamı uyarırsın adam yanlışlıkla bilmeden yapar uyarırsın. Diğerinde nefsine kanar bir şey olur gene uyarırsın ya da gerekli yaptırımı yaparsın, cezayı verirsin. Ama üçüncü yaptıysa o adam uyarıldı, gerçek şeyi de aldı, ikazı da aldı. O bilerek tamamen kalbin tamamen istemesiyle zalimliğinden, cahilliğinden yaptığının delilidir. Yani cahillik de bilerek düşülüyorsa mazaret değildir. Cahillik, bilmeden, yani o da cahillik olmaz o bilgisizlik olur. Yani bir şey bilgisizlikle yapılıyor, bildiğinde öğreniyor, tövbe ediyor, halini düzeltiyorsa Allah onu bağışlayıcıdır. Ona göre inşallah olmaz ama bir adam biliyor ve ya da öğrenmesi gerektiğini biliyor. Mesela bugün Kur'an'ın hükümleri, ne uymazsa Allah Kur'an'la yudut çizmiş, sen hududun dışına çıkarsan yoldan çıkmış oluyorsun değil mi? Allah'ın kitabını hududun dışına çıkarsan yoldan çıkarsın. Bugün sadece en temel, en temel, yani Allah'ın kitabının ismi Hududullah zaten. Şu en temel ilkeyi aldığımızda Müslüman sözde bu, bilmem kaç milyar Müslümanın sayısı kaça düşer? Bin, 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 deneyidir. Yani belki abartı geleceksiniz ama gerçekten öyle. Yani ama bu hızla anlaşıldığında inşallah bu sayı çok hızlı bir şekilde bu ortamla beraber hızla artacaktır. Allah'ın kitabının hududuna çıkıyorsan sen Allah'ın dini de çıkıyorsun. Bunu bir bir daha iki kadar nettir. Bunu çevirmeye, evirmeye, oraya buraya çekmeye gerek yok. Allah boşuna kitabın ismini hududullah dememiş. Hudu, hududullah dememiş. Yani sen Allah'ın kitabı e, alacaksın kendini onun çizdiği en ufak en ufak işinden bütün işlerini onunla e, belirleyeceksin ve Allah'ın izniyle e, yolunu, Allah'ın takdir ettiği doğru yolu bulup revan olacaksın. Yani e, bu, bunu asla unutmayalım. Bugün Allah'ın nurlu yolu ortada dururken uydurma yollara gidenleri tamamı kesinlikle kaybetmeye mahkumdurlar. Yani o oh, e, artık dönüş olmayan zaman gelmeden hiçbir dostluğu, ticaretin olmadığı gün gelmeden şimdi hemen bu halimizi düzeltelim. Allah bize çocukları üzerinden bir uyarıyla inşallah yavaş yavaş toparlayalım. Yani size de onlara da rızkı biz veririz diyor. Çocuklarınızı yoksulluk korkusuyla öldürmeyin. Şimdi bu tamamen iman meselesi. Yani sen bugün Allah'a herkes Allah'a güvendiği kadardır. Kimisi darlıkla imtihan olur ama bu demek değildir ki. Herkes bugün mal ister, mülk ister ama gerçekte yani eğer bir insanda iman değilse e, o kişi malı, mülkü, imkanı arttıkça zararı artar. Bak çok çok önemli. Bir insan Allah'a tesviyet noktasında kitabın hükümlerini nefsine e, kabul etme Kısa, noktasında eğer ki tamamen bir e, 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 kalbi güçlendirmemişse imanla o kişinin imkanı yani şeyi arttıkça Allah ona imkan verdikçe biz size mal verdikçe azgınlaşırsınız diyor ya. Aynı, aynı şekilde Allah ona bugün araba verir, imkan verir, eş verir, onu verir, çocuk verir, iş verir. Bunları gider Allah'a ortak koşar. Ne demek? Yani onları Allah'a unutma sebebi yapar. Oysa Allah onu şükrünü artırsın diye onu vermiştir. Bir işte, bir açta, işte, imkanda her şey. Ama insanoğlunun cahilliğini görüyor musun? Ve o Allah'ın ona verdiği nimet adeta adeta kendine eziyete, zulme dönüştürür. Yani azaba dönüştürür bu e, bu şeyden olmamak için bizim namazlarımızı bizim namazlarımızı Allah bize namazı öyle oturalım kalkalım diye vermemiş ya bir akıl az bir az bir akıl olan insan bu namazı öyle bir şey yapar ki öyle bir üniversiteye eğitimhane çevirir ki orada bütün Kur'an'ı bütün Kur'an'ı baştan sona anlamını bakar ya bilmiyorsa bakar bu bunun ayıp yeri neresi tuhaf yeri neresi? Göz önüne koyarsın, rahatla yüksek bir şey çakarsın böyle yüksek bir tahtadan bir şey yaparsın. Okunun yere bir pencerenin önüne koyarsın. Bakarsın, okursun, manası üzerinde düşüne düşüne okursun. Ve bunu yaptığın zaman zaten sana rehberlik o zaman yapar. Yani senin günlük olarak ihtiyacın olan soruların, yaşadıkların içerisinde, bak çok önemli. Sana yol göstermesi noktasında sana sürekli yardım eder ve seni sürekli geliştirir ve sen daima o namazlarını yani yani boşuna diyeceğim Allah has Yani orada Allahu Ekber demek bile büyük bir fayda olduğu için boşuna demiyorum ama yani yüzde yüz üzerinden değerlendirirsek sen onun yani yüzde birini belki talip oluyorsun gerisini bırakıyorsun sen Kur'an'ı namaz şeyinde e, namazınla nefsine e, yani Kur'an'a dönüştürme kendini, nefsini, aklını, kalbini Kur'an'ı sindire sindire e, geçirme operasyonu yapmıyorsan namazlarında sen gerçekten namazı kılmıyorsun demektir. Orada fitne gelir. Bu da Kur'an'ın bize demesiyle onlar namazları üzerinde muhafaza, muhafaza muhafazadırlar yani namazlarını korurlar namazları üzerinde Allah namazların üzerinde kimi insan diyor fitne geliyor sanki onun şey yapıyor yani bunu bir e, yanlış başka bir şeyleri tarafa çekiyor hayır bu namazın bir konusudur sen gerçekten o namazda Allah'a mı yöneliyorsun yoksa o gelen fitne etrafında mı dönüyorsun başka bir şeyi mı ee, dönüyorsun? Allah seni orada test ediyor ve orada derhal fitne geldiğinde Allah'a sığınan her şeyden uzaklaşıp Allah'a sığınanlar inşallah ki doğru yolu bulurlar ve dualarını ederler. Şeytan, Kur'an okuduğun zaman şeytan Allah'a sığın diyor Allah. Şimdi bu çok çok önemli. Yani bu o kadar büyük önemli bir nokta ki çünkü insanlar bugün e, inkar edenler kendilerine inkar etme sebepler olarak gidip Kur'an'ı okuyup oradan işler bulduklarını söylüyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi, isim söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama mesela bir ihtiyar çıkmış, bilmem boy boy topluyor insanlara şey, bildiğin şeytanlık yapıyor. Bir şeytan kılığına, onun kılığına girmiş, Yakup Deniz yani diye insan. Bir isim verdim ama birçok insanlar var bu konuda. Evet, şu anda yönelen, mail artan, artık zamanın da gelmesi hasebiyle yakında hepsi yıkılıp gidecekler merak etmeyin onlar şu anda Allah az bir süre vermiş yani onlar gidiyorlar Kur'an'ı okuyorlar ee, diyorlar ki biz e, işte Kur'an'da şunu bulduk şu çelişkiyi bulduk şunu bulduk Allah ne diyor bak çok basit şunla inşallah yavaş yavaş kapatacağız bizim ne kadar yüce bir kitabımız var onu iyice anlayalım diye söylüyorum. Yani bir de bu inkarcıları da bir yerde sonra uyardınız, şey yaptınız, fikirlerini az çok anladınız, ayetlerle karşılığını buldunuz. Onlarla takılmayın. Onları dinlemeyin. Onları kapıları kapatın çünkü yani onlar zaten sapkınlık üzerinedir. Allah da bir açık bir şekilde uyarıyor. Kalbi de imanı, imanla dolu olduğu halde inkara zorlanan dışında. Yani imanı kalbinde var ama dışarıda gizleme gerekir. Zorluk baskı altında bugün zalim Çin belasını buldu Allah'tan çok şükür o zulümün sebeplerini. Ee, inşallah i̇nşallah gerçeği görürlerse Allah onlara acıyıp inşallah eke kaldırır ama şu anda öyle bir durum yok. daha bugün gerçeklerini dinledim. işte biz bununla baş ederiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz diye hala kibir kibirli konuşuyorlar. Daha neye vuradıklarını farkında dahi değiller. Daha bu, bu, sadece bir ufak bir uyarıdır. Daha en büyük uyarı. Daha daha büyük uyarılar beklesinler. Bütün zalimler, zorbalar. Neyse e, yani o... E, o zalimlerin yaptığı gibi, şey orada mesela imanı gizlemek e, durumu söz konusu oluyor. İmanı kalbi imanla dolu. Orada baskı zulüm var. İmanı gizleme ehliyetini vermiş Allah. Yani orada e, inşallah ki orada kişi günah sayılmaz. Aksine Allah'a tevekkülü, imanı, bağlı sürdürdüğü sürece inşallah onun günahına kefaret derecesine sebebiyet olur. Bu da kardeşlerimiz bununla mutmain olsunlar. Ve inşallah ki Allah'ın yardımı geldiğinde zalimlerin yıkılması, e, müminlerin kurtulması inşallah yakındır. Ama imanına bugün insan, İslam dünyası imanına zulüm kattığı için çeşitli belalarla o, o kadar başına geliyor. Çünkü bu temeldir yani siz eğer zalim olmazsanız gerçekten Allah'ın buyruğunda çıkmasanız Allah size ne diye azap etsin. Yani bunlar azap yani bir, bir takım zorluklar, imtihanlar ayrı bir konudur. Ölümün doğurması çeşitli çeşitli ama bir azap senin başına gelmesi ayrı bir konudur. Bu gerçekten bunun için, bu bunu demek değildir. Hepsi böyledir. İmanı buldular ama çoğunluk itibariyle bir toplum. Allah nasıl biz çoğunluk o insanları seçiyorsak artık toplumun çoğunluğu ve yörüngesi çok önemli. Bugün bizim topluma bakalım mesela. Her tarafa put dikiliyor ve yörüngesi sürekli Bataklığa doğru. Şu, şu anda çok şükür hızla değişiyor. Kur'an ilmeği Resul'ün içinde gelmesiyle hızlı yörünge değişiyor. Ama genel itibariyle şimdiye kadar yörünge ne taraftaydı? Batı sapkını batmış. Batı e, hayranlığıyla beraber sürekli daha betereydi. Ve böylece daha beter yola doğru gidiyordu. Ama yörünge çevirdiğinde çoğunluk itibariyle Allah inşallah ki ıslah etmeye başlar ve şu anda hızla ıslah olduğu gibi putlarında da inşallah yıkılıp yok ol, dağıtılması, kaldırılması yakındır. Onlar zaten kendi içinde önce bölünecekler, parçalanacaklar. Merak etmeyin bizim, e, biz böyle bir şey yapmıyoruz yani. Allah'tan başka güvendiğimiz kimse yok. Zaten bütün gücün sahibi Allah'ın dilemesi içinde hiçbir şey olmadığını elhamdülillah tanız. Yani bir kimse kalbi zorlanma dışında kalbini imana açıyorsa, küfre açıyorsa Allah diyor onun üzerine gazap iner. O o sapmasını Allah önünü açar. Yani bugün o zalimleri, inkarcıları, küfür, Allah'a gidip haşa eksiklik ister eden, ayetlerinde çelişki bulduğunu zanneden akıl yoksunu, şeytanın oyuncağı olmuş şeytanın komutanı, başkomutanı, deccal nedir? Şeytanı, Allah'ın ona verdiği imkanı gidip şeytanın yolunda kullanan akılsızdır. Cehennemini arttırır. Bunlar hem kendi günahlarını hem de bilgisizce, cahilce saptırdıkları insanların günahların bir kısmını alırlar. O, o sapanlar da elbette, onlar günahın tamamını vermezler. Sapma Allah onunla verdiği bütün e, imkanlar doğrultusunda kendi yaptıklarına mesuldürler. E, tıpkı o diğerleri kendi yaptıklarına mesul olduğu gibi. Ama kim birini saptırırsa bilgisi ondan da, o sapmasından da pay alır. Düşünsene, bu bugün bir bu konuda kampanyalar yapan insanlar, o akılsız, o, genelde bu YouTube'da yapan nice şeyler var, e, yerler var. Yani bu bunları can ya yakında merak etme. Sizinle gerektiği şekilde o çürük zihninizin, beyninizin yolunuzu dağıtılması uzak değildir. Siz sadece daha farkında değilsiniz olayları. Ee, gerektiği zaman, gerektiği şekilde Allah'ın izniyle cevapları da alacaksınız. Yani ama öyle e, de, ilimden, bilgiden, e, edepten, ahlaktan uzak bir şekilde e, münakaşa ya da şeye alaşmaya hiç ne vaktimiz var ne kalbimiz buna müsait. Buna şey yapanlar da ancak git lanetin zaten senin üzerindedir. Sen git yani o köpek gibi salya sümük saldıranlar, ilimsiz, hikmetsiz, bilgisiz, doğru delisiz hareket edenler ancak cahiller, akılsızlar. Şeytan o Allah'ın örnekte verdiği gibi köpek köpeğin hali gibi üstüne varsan da varmasın da horlayan ve dirini saplayıp sonra e, son, yani köpeğin hali gibidir. <laughs> Sakın bu insanları, bu saptırıcıları bir dinlediniz, uyardınız, gördünüz. Ondan sonra tutup dinleyin. Bugün sahte metiler cirit atıyor değil mi etrafta? Bu da elbette bir rahmet, nice rahmet tarafları nice defa konuştuk. Siz bunu artık gördünüz. Bunları artık e, uyardınız ayetlerle, doğrulukla. Anladınız gerçekten bir sürü kitaba vuruyorsunuz. Dünya kadar çürük yeri çıkıyor. O zaman artık onu dinlemeye devam etmeyin. Onların peşinde gitmeye devam etmeyin. Siz kalbinizi küfre açmış olursunuz. Gerçek Allah bu açık ayet ya sen ayet. inanıyorsam ya yani benim bana, bana diyelim ki hala sevgi beslemiyorsun, kin duyuyorsun. şeytanın bir hilesidir ne yazık ki. Gerçeği söyleyen insanların da sevilmesi gerekirken sen tutup ona kin duyuyorsan bu ayet var. Açık bir şekilde kalbini küfre açarsan yanlışa o sana saparsın diye. Nihayetinde bu e, insanlar <laughs> evet yani da toparlayalım. O e, kendini gidip Kuran'da çelişki bulduğunu zannedenlere Allah da ne diyor? Şeytandan Allah'a sığın diyor. Yani sen gerçekten lanetli şeytandan Allah'a sığınmazsan zaten seni sapacağını söylüyor. Sen buna inanmadan sen Allah'a da sığınmıyorsun. O zaman zaten seni doğrudan sapmaman için bir sebep kalmıyor. Bu ayet tek başına Onların içinde olduğu hali söylüyor. Elbette ki nice ayetler var onların halini elhamdülillah açığa çıkaran. Onun için biz bizi rızkı veren, herkese rızkı veren Rabbimize sığınalım, güvenelim. Herkes Allah'a güvendiği kadardır. Hiç kimse Allah'ın buyruğu dışında bir e, hiçbir suretle varlığını sürdüremez. Allah zalimlere, nankörlere, kafirlere az bir süre verir ki herkes hanginiz e, daha güzel amel yapacağı, kendi ellerine katılacağı, kazanacağı ortaya çıksın. Halemler Rabbi olan Allah, yeri gün hakim Allah, her şeyin bilir kuşatandır. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Görüşmek üzere inşallah.